Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım hepiniz. Bugün size Müslüman bilim adamları ile ilgili bir şeyler anlatmak istiyorum. Bu konuyla ilgili bir rahatsızlık oluştu bende. İlk önce kim bu Müslüman bilim adamları? Bunları ifade edelim. İbn-i Rüşd'den bahsediyoruz. İbn-i Sina'dan bahsediyoruz. Farabi'den bahsediyoruz. İbn Haldun'dan bahsediyoruz. <clears throat> İbn Heysem'den bahsediyoruz. Ve daha birçok Müslüman bilim adamı. Ömer Hayyam. Yani Müslüman bilim adamı olmasa da İslam kültür dairesi içinde yaşamış bilim adamları bunlar. Çünkü işte Ömer Hayyam'a baktığımız zaman alışılagelmiş klasik bir Müslüman portresi çıkmıyor ortaya. En azından böyle diyelim. Yargılamamak adına. Çünkü benim alanım değil. Onun için bir fetva veremem. Umurumda da olmaz zaten. Şimdi bu insanlar bize son zamanlarda hangi kaygılarla olduğunu tam bilemiyorum. Tahmin edebiliyorum ama ifade etmek istemiyorum. Çünkü niyet okumak olur bu. Niyet okumada hiçbir zaman için sağlıklı tespitler vermez bize. Belirli kaygılarla, endişelerle, korkularla bu insanlar çok farklı anlatılıyor bize. Sanki bu insanlar birer saray uleması, sanki birer Kur'an kursu hocası, sanki birer İslam alimi gibi bize yansıtılıyor. Bu insanlar bu sayılan profillerin hiçbirisine sığmaz arkadaşlar. Yani Gazali bir İslam alimidir. Fakat bunu İbn-i Rüşd için söyleyemezsiniz. Çünkü en büyük eserlerini İslam alanında vermemiştir. Bu insanların ortak bir özelliği var. Bu insanlarla övünüyoruz. Evet, doğru. Övünmemiz gerekiyor zaten. Batı'ya çok ciddi katkıları oldular ve evrensel medeniyet zaten evrenseldir. Medeniyete, insanlık medeniyetine çok ciddi katkıları oldu bu insanların. Fakat baktığımız zaman bu insanları esin kaynağı olan, hepsinin de hocası olarak kabul ettiği kişi de Aristo'dur arkadaşlar. Bu insanlar, saydığım bütün insanlar, İbn-i Rüşd'ü, Farabi'si, İbn Sina'sı, hepsi Aristo hayranıdır ve kendilerini Aristo'nun öğrencisi olarak görürler. Şimdi yani Farabi'ye mesela ne denir?
Muallimi Sani deniliyordu yaşadığı dönemde. Muallimi Sani ne? İkinci hoca deniliyor. Birinci hoca kim? Birinci hoca Aristo. Aristo kabul edilir birinci hoca. Farabi ikinci hoca kabul etmişler. Çünkü aynı ekoldürler. Aristo ekolüdür bunlar. Yine kendi döneminde Avrupa İbn-i Rüşd. Mesela İbn-i Rüşd'ü İbn-i Rüşd yapan şey ne? Felsefede, tıpta. İbn-i Rüşd, Aristo'nun eserlerini Avrupa kültürüne kazandıran insandır. Avrupa'ya çeviren insandır. Avrupa'daki Latince'ye, zannedersem Latince'ye çeviriyordu. Çeviren insandır. Dolayısıyla Avrupa'da da ona ikinci hoca derler. Hatta onu o kadar içselleştirmişlerdir ki bir dönemde ona Averroes diye kendi dillerinde bir isim takarlar İbn-i Rüşd'e. O kadar severlerdi İbn-i Rüşd'ü. Bu insanların yine Antik Yunan'dan aldıkları felsefe mirasını geliştirerek, katkıda bulunarak bilime dönüştüren ve oradan da teknoloji çıkaran insanlar ve bunu tekrar Batı medeniyeti keşfedip bu insanlardan en yüksek faydayı sağladılar. Bu insanları niye bize farklı anlatıyorlar? Bunu yorumlamak faydasızdır. Fakat siz bu insanların dünyaya bakışını bilmelisiniz. Neyle övündüğünüzün farkında olmalısınız arkadaşlar. Övünüyorsunuz ama yani neyle övünüyorsunuz? Ondan kimsenin haberi yok. Neyle övündüğünden kimsenin haberi yok. Farabi dediğiniz insanın mesela devlete bakışını, topluma bakışını. Bugün emin olun bu insanların yazdığı bazı eserler için bugün bile linç edilir bu insanlar. Hele zaten bizim sosyal medyada falan olsa kesin linç edilirlerdi de bugün yani. Ve neredeyse hepsi dönemlerinde yazdıkları eserler yüzünden hakarete, tehdite maruz kalmışlardır. Öldükten sonra hakarete maruz kalmışlardır. Mezarlarına tükürülmüştür. Hacı adayları götürülüp hac yolculuğu sırasında mezarına tükürmüştür bu insanların. Yani bu insanlar zannettiğiniz gibi toplumun bütün değerleriyle barışık, toplumla örtüşebilen, <clears throat> toplumla kucaklaşabilen insanlar değildi arkadaşlar.
Bu insanlar ciddi şekilde toplumla çatışan, yerleşik inanç sistemiyle çatışan insanlardı. Yine neyi gördük? Farklı olan dönemi için toplumun rahatsız olduğu, toplumun benimsemediği, hatta linç etmek istediği insan tipinin aslında en faydalı, en ileri, en entelektüel, toplam faydada en yüksek faydayı veren insan tipi olduğunu gördük. Kendi dönemlerinde linç edilmişler, sürgün edilmişler, hakarete maruz kalmışlar. Fakat geçen yıllar onların ne kadar büyük, ne kadar önemli, ne kadar etkili insanlar, bilim adamları olduklarını bize göstermiş. Bunun için hiçbirimiz kendi dönemimizde duyduğumuz herhangi bir şeye, hoşumuza gitmeyen herhangi bir şeye radikal şekilde karşı çıkmamalıyız. Hoşgörünün toplumda daha önce de anlattığım belli işlevleri vardır. Eğer bizim hoşgörümüz devam etseydi, hoşgörümüz, o zaman da gerçi bu insanlar zaten belirli hükümdarların inisiyatiflerinde bu eserleri yazıyorlar. O hükümdar gidince işte yeni gelen hükümdarın inisiyatifine kalıyorsun. Halk zaten sevmiyor böyle şeyleri, benimsemiyor. Zaten tahammülü yok. Bizim hoşgörümüz devam etseydi veyahut da arka arkaya bu vizyonda 4-5 tane sultan, halife veyahut da yönetici gelseydi bir bilim kültürü oluşabilirdi. Bu bilim kültürü de bizi daha üstün bir hale getirirdi bugün. Toplam insan medeniyetine olan katkımız da çok daha fazla artardı. Yani bizim övündüğümüz insanlar zaten fikirsel temelini Antik Yunan'dan alan insanlar arkadaşlar. Bazıları ayrı bir kültür, ayrı bir medeniyet tasavvuru yapmak istiyor. Yapamazsınız, medeniyet bir tanedir. İnsanlık medeniyetidir onun adı da. Batı düşüncesinden bağımsız doğuda bir medeniyet inşası, bir medeniyet ekosistemi ifade etmeye çalışıyorlar. Hayır, böyle bir şey yok. Bu inandırıcı değil, gerçek de değil. Bu Batı için de böyle. Batı'nın ifade ettiği medeniyeti de doğudan bağımsız ortaya koyamazsınız. Zaten bunu kendisi Batı söylüyor. İngiliz tarihçiler bunu söyledi. Yani biz dedi medeniyeti doğudan aldık, batıya getirdik dediler yani. Ama yani bizim insanımız işte efendim batıda medeniyet yoktu da hepsi buradaydı da bizim bakın bilim insanlarımız var, İbn Sina'mız var, Farabi'miz var, işte İbn Rüşd'ümüz var, İbn Haldun'umuz var. İşte bunlar Batı'dan çok daha üstün insanlar, Batı'ya felsefeyi öğretmiş insanlar falan. Felsefenin babası falan diyorlar ya şeye, Farabi'ye falan. Ya arkadaşlar bunlar klasik Batı felsefesi, klasik Yunan felsefesinden düşünce tarzlarını alırlar. Gidin okuyun Aristo'nun 3-4 tane eserini. Ondan sonra gelin Farabi'nin Medinetül Fazıla eserini falan okuyun. Anlarsınız yani. Aynı kafa yapısı fakat inceledikleri olaylar farklı. İnsanları neyi sevdiğimizi, neyi tasvip ettiğimizi, neyi takdir ettiğimizi iyi bilelim arkadaşlar. Bu insanların nasıl insanlar olduklarının farkına varalım. Bu insanlar medeniyete gerçekten çok ciddi faydası olmuş insanlardır. Çok ciddi batıdaki bilime, dünyadaki bilime çok ciddi faydası olmuş insanlardır. Yani İbn Heysem dediğiniz insan modern optiğin mucidi yani İbn Sina'yı anlatmaya bile gerek yok. Fakat kendileri de kendi dönemlerinde halk tarafından olsun, din adamları ve belli devlet adamları tarafından hor görülmüştür. Sürgüne maruz kalmışlardır. Mallarına el koyulmuştur. Bazılarının zehirlendiği iddia ediliyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Hakim değilim o alana. Buradan çıkarmamız gereken kendimize ders, çağımızda yaşadığımız çağ gereğince toplumsal olarak bazı şeyleri duymaya hazır olmayabiliriz. Fakat bazı insanlar bunu topluma ifade edebilir. Böyle insanlar çıkar. Yani hemen atlamamalıyız yani. Linç kültürünü bir köşeye bırakmalıyız. Linç kültürü, yani hoşlandığımız şeyleri duymaktan vazgeçmeliyiz arkadaşlar yani. Emre Hoca'nın söylediği gibi yani gelişebilecek, gelişme potansiyeli olan toplum hoşlanmadığı şeyleri de duymaya alışmış olan toplumdur yani. Hoşlanmadığınız, sizi rahatsız eden şeyleri de duymaya alışmalısınız. Bu konuyla ilgili farklı görüşlerim de var da bunu farklı bir izletide anlatmak istiyorum. Yani Doğu ve Batı'nın bilimle olan bilişsel ilişkisi, bilişsel serüveni, bakış çeşitleriyle ilgili bunu başka bir izletide beraber konuşuruz arkadaşlar. Sizin bu konuya bakış açınız neler? Mesela siz daha önceden anlattık, ortaya bir bakış açısı koydum ben Müslüman bilim adamlarına dair. Mesela sizin bakış açınız neydi? Siz nasıl zannediyorsunuz bu bilim insanlarını? Yani size sunulduğu gibi mi zannediyordunuz? Yani gerçekten bu adamlar İslam uleması gibi insanlar. Çok, efendime söyleyeyim, bütün faaliyetleri din odaklı yürüttüğünü zannediyor muydunuz siz de? Ya da bu insanlar arasında size en yakın gelen, okuduysanız eserlerini hangisidir? En çok takdir ettiğiniz hangisidir?
Bunu benimle paylaşırsanız, yine sizin de aktarmak istediğiniz bir şeyler varsa bu insanlarla ilgili ben de dinlemeye hazırım. Veyahut da yazarsanız okumaya hazırım. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomuzu beğenirseniz, izletimizi paylaşırsanız çok mutlu olurum ben de. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum hepinize arkadaşlar.